Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sıfatlardan hangisi isim tamlamasının farklı bir ögesini nitelemiştir? Arkadaşlar, isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Belirtili isim tamlaması iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Bu ikiliye ise isim tamlaması adı verilir. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Şimdi belirtili isim tamlamasında tamlayanın önüne gelen sıfatlar tamlayana ait olur. Tamlananın önüne gelen sıfatlar ise tamlanana ait olur. Şimdi bu cümlelerde bakalım hangisinde sıfat farklı bir ögeye, yani tamlamanın farklı bir ögesine ait, seçeneklerimizi karşılaştıralım. Karşımızda oturan adamın garip tavırları. Şimdi tavırları sözcüğü isim. Hemen sorumu soruyorum. Kimin tavırları? Adamın. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, yanıt veren sözcük tamlayan. Burası bir belirtili isim tamlaması. Şimdi garip sözcüğü burada sıfat ve tavırları ismine ait. Nasıl tavırlar? Garip. Burası bir niteleme sıfatı ve neyin önüne gelmiş? Tamlananın. Dolayısıyla tamlananın sıfatı olmuş. Şehre taşındığımız ilk yıllarda kalabalık caddelerin gürültüsü. Neyin gürültüsü? Caddelerin. Soru sorduğumuz isim tamlanan, bunun yanıtı olan isim ise tamlayandır. Şimdi tamlayana sorumu soruyorum. Nasıl caddeler? Kalabalık. Burası bir niteleme sıfatı ve bu sıfat neyin önüne geldi? Tamlayanın önüne geldi. Gördüğünüz gibi ikisinde farklı farklı unsurları nitelemiş sıfatlar var. C'ye bakalım. Çocukken bizler de masalların büyülü dünyasında. Dünyasında sözcüğü isim. Hemen sorumu soruyorum. Neyin dünyasında? Masalların cevabını alıyorum. Soru sorduğum sözcük tamlanan, cevap veren sözcük ne oldu? Tamlayan. Şimdi burada büyülü sözcüğü sıfat. Nasıl dünya? Büyülü. Burası bir niteleme sıfatı. Peki neyin önüne gelmiş? Tamlananın önüne gelmiş. Dolayısıyla bu da tamlanan oldu. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Çünkü orada tamlayanın önüne gelmişti. Diğer seçeneklerimize bakalım. Üniversite yıllarımda İstanbul'un tarihi yapılarını. Yapıları sözcüğü isim, neyin yapıları veya nerenin yapıları, bu şekilde de sorabiliriz. İstanbul'un, bu iki ifade belirtili isim tamlaması oldu. Burası tamlanan, yanıt veren isim ise tamlayan oldu. Şimdi nasıl yapılar? Tarihi, burası bir niteleme sıfatı ve bu sıfat yine neyin önüne geldi? Tamlananın önüne geldi arkadaşlar. Mendil satan çocuğun masmavi gözlerinde. Kimin gözleri? Çocuğun. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan, bu iki ifade belirtili isim tamlaması. Şimdi tamlanana sorumu soruyorum. Nasıl gözler masmavi? Burası ne oldu? Niteleme sıfatı neyin önüne gelmiş? Tamlananın. Yani bu da tamlanana ait oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği. Çünkü orada sıfat sadece tamlayanın önüne gelmiş oldu.